Bey buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle iyi akşamlar, hayırlı yayınlar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Uzun zamandır böyle bir programı izlemekte kendimizi bugün yani bayağı bir şanslı buluyoruz. Çünkü yani böyle bir program gerçekten bekliyoruz ki yayınlansın. Şimdi benim üç noktam var. Öncelikle kendimizden başlayalım. Yani bu sucuk, sosis, salam olsun.
Evet.
Bizim buradaki Almanya'da vesaire yediğimiz ürünlerin üzerindeki helal yazısı ne derecede doğru veya yanlış? Yani ona güvenilir mi?
Hı hı.
İkinci noktam bizim buradaki dönercilere ne şekilde güvenebiliriz? Çünkü dönercilerde bizim bu çevrede bir test yapılmıştı.
Hı hı.
Yaklaşık %60'ı domuz etiyle çıktı.
Hı hı.
Yani bunu nasıl önleyebiliriz? Artı şimdi benim bu iki arkadaşı, mühendis arkadaşımız çok güzel bir internet sayfası hazırlamış.
Evet.
Onu çok merakla bekliyorum. Bunun arkasından herhangi bir lobi gelebilir mi? Yani demek istediğim
Bu çalışmaların devamı gelebilir mi diyorsunuz?
efendim,
Bu çalışmaların devamı gelecek mi diyorsunuz?
bu çalışmaların devamı gelebilir ve sabitleşebilir mi herhangi bir lobi hakkında?
Peki. Evet.
Yani lobi bildiğimiz misal diyorum yani bir lobi büyük firmaları, yani sağlam bir lobi büyük firmaların kaliteli ürün yapmakta zorlar.
Evet. Bununla alakalı tabii biz belki bu programı bir başlangıç sayacağız. Bundan sonra bu tür çalışmaları yapan arkadaşlarımız da bu işe katkıda bulunup daha geniş bir kitleyle harekete geçilebilir. İnsanların sağlığıyla kimsenin oynamaması için veya inancına zarar verecek gıda maddeleri üretmemesi için gerekli çalışmalar yapılabilir. Çok teşekkür ediyoruz Yusuf Bey.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir konuya değindiniz. Bunları konuklarımızın bilgisi içerisinde cevaplamaya çalışacağız. Çok sağ olun Yusuf Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, buyurun Caner Bey.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Şimdi helal ve haram mevzunu tabii yine tetkik etmeden, yerinde araştırılmadan, direkt bir yazı cevap almadan bunları çok net bir şekilde bilmek çok mümkün değil.
Evet.
Bu dönerlerde dahil olmak üzere.
Evet.
Siz de diyeceksiniz. Biz bunu daha önceki bilgilerimizden istifadeyle bunu söylüyorum.
Ama
Dönercilerle alakalı durum böyle. Helal ve haram mevzunda tabii ki bunun ölçüleri var. Bu ölçüler içerisinde yine kesip kesmediğini o mezbaha sahibine sormadan, yazılı bir şekilde veya görmeden bir ilim sahibi, bir ilahiyatçıdan bu konuda da referans almadan bunu helaldir diye vermek çok da makul olmaz herhalde. Öyle değil mi?
en basiti aslında son bölümde değineceğimiz bir konu.
En basiti şu. Bir tane bilir kişiyi görevlendirecek veya görev alacak bilir kişi gidecek bu efendim döner olsun, diğer gıda üreten firmalar olsun, tek tek fırın olsun, tek tek gözden geçirecek bilir kişi.
Hı hı.
Ve ondan sonra efendim bu maddesi nedir, içerisinde bir helal mıdır, haram mıdır, diğer şüpheli maddeler var mıdır?
Hı hı.
Bunların sertifikasını verip çıkmaktır.
Hı hı.
Ve bunu tabii yılda birkaç kefe, en az iki kez kontrolü.
Hı hı.
Yani şimdi ben çıkarım, arkamdan getirirler bir tane mesela çuvalı açar adam mesela olduğu gibi içerisinde ne bileyim şüpheli olan maddeleri kullanabilir.
Benim belgem vardı diyemez o zaman.
He, ama problem orada.
Evet.
Şimdi ben dönercilere bir şey helal haram ayrı bir şey. Yani onu sormak zorundayız.
Evet.
Fakat ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz 1 euroya döner yemek istiyoruz veya 1 euroya döner satılıyor. Diğer taraftan 3,5 euroya, 4 euroya da döner satan yerler var.
Hı hı.
Şimdi eğer bir kişi 1 euroya döner satıyor ve kazanıyorsa tabi bu şüphelenmesi gerekiyor bundan.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben tabi herhangi bir firmayı
Yani üstüne de helal yazsa bile şüphe götüren bir durum diyorsun.
yani niye yani şimdi tabi niye bir taraftan 3,5'a satırken bir döner bir taraftan 1 euroya satılıyor?
Hı hı.
Yani tüketici olarak ben düşünmek zorundayım.
Hı hı. Ucuz yiyorum, acaba ne yiyorum?
Evet. Yani biraz önce dedik zaten biyo dedik, efendim pahalı.
Hı hı.
Bir doğru orantı var. İkincisi, döner içerisinde E471 konuluyor. Acaba, evet, yani isteyen, yani konulması serbest.
Konuluyor.
Bunlar listelerde geçiyorlar.
Hı hı.
Ben şunu söylüyorum. Acaba döner üreten firmalar buna dikkat ediyorlar mı?
Hı hı. Hı hı.
Yani bu 471 biraz önce öne sürdüğümüz dondurmalarda olan aynı şey emülgatör olarak konuluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı
Bitkisel midir? Efendim hayvansal mıdır? Buna dikkat ediliyor mu? Yani dönerin şeyi bu.
hı. Hı.
Konumu bu. Gelelim helal haram. Yani bu zaten helal damgası veya helal olayları
Bilir kişilerin tetkiki sonucunda yapılacak bir şey.
yapılmış şeyler. Fakat birçok helal damgası var. Biz gidiyoruz mesela Alman firması. Gerçekten adam yani kişiler firma kurmuş.
Hı hı.
Alman. Ben diyor ki ben sadece sığır üretiyorum diyor.
Hı hı.
Ve ben şahsen de gördüm. Bir stajyerlik açısından gittik bakıyorum diyor ki ben burada domuz kesinlikle yok diyor adam. Ben diyor sadece sığır üretiyorum diyor.
Hı hı.
Ve doğru. Belki de hijyenik olarak güzel üretiyor.
Hı. Ama sığırı nasıl kesiyor?
Ama bunun üzerinde de helal var. Yani biraz önce zaten şeylerden dinledik.
Evet.
Bizim ilahiyatçılardan dinledik. Yani helal kavramı nedir?
Hı hı.
Et üzerine zaten bu efendim yılların aşılmış bir konusudur.
Hı hı.
Diğer taraftan Tüm gıdaları kapsayabilecek bir helal kavramı yok bizde.
Evet.
Yani şimdi ekmek dedik, 471 dedik, ne bileyim alkol dedik. Alkole gireceğiz, geleceğiz zaten alkol içeren gıdalara.
Evet. Evet.
Şimdi bunun şeyi nedir? Bazı cemaatler bunu halletmiş durumdadır.
Evet. Mesela Yahudi cemaatinin hı hı.
Mesela koşer olayı var. Bilir kişi gidiyor firmaya, efendim orada tek tek üretimi kontrol ediyor.
Hı hı.
Burada ne giriyor, orada ne giriyor bunu. Ondan sonra bilir kişi olarak.
Hı hı.
Ondan sonra damgasını vuruyor.
Hı hı.
Diyor ki bu diyor helaldir, koşerdir.
Helaldir.
Bitti. Yani bunu eti meti farklı değil. Tüm gıdaları.
Hı hı.
Şimdi tabii biz bu aşamadan daha çok uzağız.
Evet.
Bu gerekiyor mu gerekmiyor mu o ayrı bir konu.
Evet.
Yani bu gerekir mi gerekmez mi ayrı bir konu.
Evet.
Dediğim gibi bu basit bir çalışmayla da yapılabilir. Yani bilir kişiler.
Yani şunu da söylemek lazım herhalde, değil mi? Yani helal yazıldığı zaman helal olmuyor.
Ya ben şahsen yok.
Helal domuz satılır levhaları da var mesela, yani bu hususta helal kesim domuz satılır diye de levhaları gördük biz bu hususta. Evet. Zamanında vardı. Şimdi
Bugün görebiliyorsunuz. Yani artık herkes apaçık helal diye yazabiliyor. Ama bunu kim kontrol ediyor? Yani Almanya'da bunun kontrol mekanizmasını şu anda oluşmuş değil.
kontrol mekanizması yok. Herkes yazabiliyor zaten.
Ama biz bu alanda da çalışmalara hazırız. Özellikle Müslüman dernekler bizimle beraber çalışarak böyle bir sistem oluşturabiliriz.
Hı hı.
Daha bu sistem Türkiye'de bile oturmuş durumda değil. Yani bırakın Almanya'yı, Türkiye'de de aynı problemlerle karşı karşıyayız.
Oturmuş durumda.
Ama bunu çözmeliyiz.
Evet.
Çözebilmek için de bizler buradayız.
Bir telefonumuz daha var, onu alalım. Alo.
Alo, hayırlı akşamlar.
Buyurun efendim. Hayırlı akşamlar efendim.
İsmim Mehmet Köksal.